Kurban Bayramı programları kapsamında Ela Quality Resort Belek'te sahne alan ünlü sanatçı Hakan Girit, orkestrası ile muhteşem bir performans sergiledi.
Herkese iyi akşamlar. Ela Quality'ye hoş geldiniz. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Ela Quality. We'll have a fun tonight. Bu akşam harika olacak. Vokalde Berna Keser. Saksafon Tuğrul Aray. Davul Emin Turcan. Elektro gitar Serhat Çiftal. Keyboard Serhan Kandemir.
Çok sayıda tatilci şarkılara eşlik ederken Hakan Girit ve orkestrası gösterdiği performans ile her zamanki gibi yine göz doldurdu. Vokalde Berna Keser, klavyede Serhan Kandemir, saksafonda Tuğrul Aray, gitarda Deyiş Devran, davulda Emin Turcan Hakan Girit'e eşlik ettiler.
The world was on fire, no one could see me but you. Strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I knew somebody like you. I never dreamed that I knew somebody like you. No, I don't wanna fall in love.
Antalya'nın kendisi için önemli bir yer tuttuğunu söyleyen Hakan Girit, bayram heyecanını Ela Quality Resort Belek'te yaşamaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Evet, iyi akşamlar Halil. Tekrardan seni görmek çok keyif verici bu akşam. Baktım programın sonuna kadar ilgiyle izledin bizi. Harikasın. Yeniden Antalya'da olmak, Ela Quality'de olmak gerçekten heyecan vericiydi ben ve sahne arkadaşlarım için. Çok güzel gecelerden birini daha yaşadık burada. Antalya'yı çok seviyorum. Her şeye rağmen, yani pandemi olsun, bütün dünya dursun ama Antalya bir yana diyorum. Muhteşem hijyen kuralları, muhteşem servis, her şeyle harika bir otel. Ela Quality'den herkese selamlar, sevgiler iletiyorum.
Hakan Girit son single çalışması First Morning Light ile de gerek yurt içi gerekse de yurt dışında dijital platformlarda oldukça beğeni topladığını da ifade ederek gösterilen ilgiye teşekkür etti.
Son single çalışmam First Morning Light üzerinden kısa bir süre geçti. Oldukça beğeni topladı. Yurt dışında da, dijital platformlarda her yerde bulmak mümkün. YouTube'dan da benim takipçilerim First Morning Light'ı izleyebilirler, izleyemeyen varsa.
Konseri Ela Quality Resort Genel Müdürü Ufuk Gezgin de izlerken Hakan Girit Orkestrası'na gösterdikleri performans için teşekkür etti.
Biz özellikle bayram süresince misafirlerimizin de sağlığını düşünerek çok yüksek doluluk hedeflememiştik. Hedeflediğimiz anlamda geçti. Yaklaşık 3'te 1 dolulukla bayrama girdik ve 3'te 1 dolulukla bayramımızı bitirdik. Bütün misafirlerimize yeterince sosyal alanda yaratarak onlara keyifli bir tatil sunduğumuzu düşünüyorum. Tabii turizmin en önemli konularından bir tanesi de eğlencesi. Bayram birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü, dördüncü günü programlarımız vardı. Üçüncü günü özellikle Bodrum'dan çok sevdiğimiz değerli sanatçı Hakan Girit'le beraberdik. Çok geniş katılımlı güzel bir konser gerçekleşti otelimizde.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bu parçayı eminim ki herkes biliyor. Bakalım kim benimle beraber söyleyeceğiz. Bir hatırlatmak istiyorum. Hatırlatıyorum. Sen de yaz yaz yaz. Kim biliyor bu parçayı? Bir.